Mikabot takipçileri tekrar merhaba. Şu an size Feno komutunu anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz bu piyasayı fenomen arkadaşların düşünceleri, analizleri ciddi anlamda etkiliyor. Ve bunlar aynı düşünceleri çoğu kez dile getirdiklerinde yabancısı da Türk'ü de benzer düşüncelere sahip olduğunda isterse o coin kalitesiz olsun, ister işte çok iyi olmasın, yükseliş oluyor. Dolayısıyla bu fenomen dostların sosyal medyadaki paylaşımlarını göz ardı edemeyiz. Bu yüzden Feno komutunu icat ettik. Mikabot sistemine yaklaşık 30 tane fenomen arkadaşın Twitter hesaplarını sürekli kontrol eden bir sistem getirdik. Öncelikle Feno komutu yazdıktan sonra istediğimiz kavramı aratıyoruz. Örneğin Feno sepet. Bu Feno sepet deyince işte en son bununla alakalı ne zaman paylaşılmış bunu görmemizi sağlıyor. Örneğin işte İdealist Kripto diye arkadaş var. Bu arkadaşın sepetle alakalı paylaşımları görüyorsunuz. Sepet konusunda işte Gate borsasına ağırlık verdiğinden bahsetmiş. Örneğin bir geri daha çekilelim. Feno yazalım. Mesela Mana ile alakalı bir paylaşım görelim. En yukarıdaki en şeyde farklıdır. Mesela Kripto Sözlük de işte 17 Kasım'da paylaşılan Mana ile alakalı bir şeye bakalım. Evet. 18 Kasım'da 21 kripto parada gelişmeler olabilir diye bir haber var burada. Eren'in sayfasıydı sanırım. Veya işte Shiba yatırımcıları ne yapacak acaba? Hani ben bunu merak ediyorum. Feno Shib yazalım. İşte ya da burada büyük harfle yazmış olabilirler. Dolayısıyla biz bunu şöyle I olarak yazalım. Bakalım. Evet, 16 Kasım'da işte Analizi Kurt diye bir fenomen arkadaşımız var. Bakalım ne paylaşmış. Evet. Böyle bir şey paylaşmış. Feno yazdıktan sonrasında mesela Metaverse ile alakalı paylaşımlar mı görmek istiyorsunuz? Hemen yazalım. Metaverse ile alakalı son paylaşımlarda işte Cellcoin şeyine bakalım. Paylaşımına bakalım. Evet, sonra da Metaverse için blog seçti. Hayırlı olsun. Evet, güzel haber bu. Ben de sepetimde blok var. Başka Kripto Kalamar'a biraz fırsat verelim tweetini okumak için. Evet. Böyle bir anlaşma yapmış bu Metaverse projelerinde. Güzel gelişmeler bunlar. Yani anlayacağınız, istediğiniz kavramları çok hızlı şekilde kendini ispatlamış, başarısını ispatlamış fenomen arkadaşları analizlerini, paylaşımını çok hızlı şekilde analiz edebilirsiniz. Bir komutumuz daha var. Feno yazıyorsunuz. Bitişik olması kaydıyla Fenotrend yazıyorsunuz. Fenotrend yazınca bu sistemdeki fenomen arkadaşların son 24 saat içerisinde en fazla bahsettiği konuları görmüş oluyorsunuz. Böylece Konulardan yabancı kalmıyorsunuz. Mesela işte dolar 11 TL gündem olmuş son 24 saat içerisinde. Bitcoin'den çok bahsedilmiş. Altcoin'lerden bahsedilmiş. Metaverse'lerden, Total 2'den bahsedilmiş. Altcoin'lerin toplam değerinden bahsedilmiş. Yani mesela burada WIN'dan bahsedilmiş. Hemen şöyle kopya edelim. Hemen buraya Feno yazalım. Hemen şurada bir evet. İdealist Kripto'nun bir paylaşım varmış Win'le alakalı. Hemen şöyle bir bakalım. Böyle bir analiz varmış. Dolayısıyla fenomen arkadaşların düşüncelerine ciddi anlamda hakim olacaksınız. Evet, şu an Feno komutundan bahsettim ama hemen şöyle çok sevdiğimiz komutlardan Best Long Short raporuyla piyasada şöyle bir bakalım. Durumda ne var ne yok. Metaverse coinlerinde gözlemlediğim kadarıyla iyi durumda olan coin Enjin olarak gözüküyor. Üst sıralarda Tron da fena değil. Hacmi de güzelmiş. Mesela sağ taraftaki o V hacim payını gösteriyor. Ethereum'da tekrar bir toparlanma var. Alış baskısıyla karşılaşmış. Bunlar güzel gelişmeler. Shiba Coin'de alış baskısı artmış ve hacim de artmış. Sol tarafında bir eksi var ama. Burada Metaverse Coin'ler mesela Enjin Coin dikkatimi çekti. Şöyle bir şey yazalım. Korelasyon şiddeti raporunun Bitcoin'in düşmesine karşı direnen cinsinden 5 dakika raporuna bakalım. Evet, Shiba Coin Bitcoin düşmelerine artık etkilenmemeye başlamış. LRC de o şekilde. Enjin de o şekilde. Yani şu anki piyasa koşullarında gözlemlediğim kadarıyla işte SHIB, DAR, LRC, işte Enjin gibi coinler biraz daha ön plana çıkıyor diye gözlemliyoruz. Evet, bir hafta boyunca Mikabot sistemlerini ücretsiz olarak kullanmanın keyfini sürün.